Ülkemizden ve dünyadan yepyeni seyahat haberlerini her hafta Gezelim nokta com'la sizlere getirmeye devam ediyoruz. Ve biz bu hafta Gezelim nokta com'u harika bir cruise'un güvertesinden sunuyoruz. Bir yanımızda Anadolu yakası, bir yanımızda Avrupa yakası, İstanbul'un en güzel noktaları bulunmuş olduğumuz bu alandan harika bir şekilde kendini gösteriyor. Galata Port'tayız. İlk haberimiz ise nereden geliyor? Trabzon ve Giresun'un tam sınırında yer alan Sis Dağı'ndan doğal güzellikler görmek isteyenler burayı tercih ediyor.
Yaklaşık iki bin rakımda yer alan Trabzon ve Giresun sınırlarındaki Sis Dağı Yaylası doğal güzellikleriyle bunaltıcı sıcaklarda ziyaretçilere serin bir alternatif sunuyor. Trabzon'un Şalpazarı ilçesine otuz beş kilometre mesafedeki Sis Dağı, doğal güzelliğinin yanı sıra barındırdığı akarsu ve şelaleleriyle doğa tutkunlarının rotaları arasında yer alıyor. Çoğu zaman sisler altında kalan şelale bölgeye gelenlerin ilgisini çekiyor.
Şimdiki haberimiz Elazığ'dan geliyor. Burada yer alan Hazar Gölü bölgede yaşayanlar için harika bir serinleme rotası.
Elazığ'ın Sivrice ilçesindeki Hazar Gölü, özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde serinlemek ve dinlenmek isteyenlerin tercih ettiği tatil mekanları arasında yer alıyor. Hazar Gölü, bu yazda çevresinde bulunan kamu ve özel sektöre ait otel, misafirhane, apart otel, pansiyon ve kamp alanlarıyla ziyaretçilerle doldu. Hazar Baba ve Mastar Dağları'nın arasında elli altı kilometrelik kıyı şeridiyle ilgi gören Hazar Gölü, plajları, kamp alanları ve tesisleriyle bunaltan sıcaklarda serinlemek isteyen tatilcileri ağırlıyor. Kimi yaz tatilini geçirmek, kimileri de hafta sonu iznini değerlendirmek için Hazar Gölü'nün yolunu tutarken, göle gelenler plajda vakit geçirip tekne turlarına katılarak tatilin keyfini çıkarıyor.
Şimdiki haberimiz Konya'dan geliyor. Karatay Karavan Parkı, karavancıların uğrak adresi.
Konya'nın merkezinde yer alan Karatay Karavan Parkı, karavan tutkunları için adeta bir vaha. Karatay Belediyesi'nin doğa ve seyahatseverlere sunduğu özel alan kısa sürede hem yerli hem de yabancı turistlerin gözdesi haline geldi. Şehrin ilk ve tek karavan parkı olma özelliğini taşıyan merkez, konumu ve sunduğu imkanlarla misafirlerine eşsiz bir konaklama deneyimi sunuyor. Misafirler temel ihtiyaçlarını kolayca karşılayabilecekleri tuvalet, banyo, elektrik ve su gibi olanaklara sahip. Düzenli altyapısı ve tertemiz ortamıyla öne çıkan park, özellikle çocuklu aileler için güvenli ve huzurlu bir seçenek sunuyor.
Şimdiki haberimiz Kapadokya'dan. Karanlık Kilise bir milyondan fazla turist ağırladı.
Peri bacaları ve sıcak balonlarıyla ünlü turizm merkezimiz Kapadokya'daki kayadan oyma tarihi Karanlık Kilise'deki freskleri on yılda bir milyon otuz altı bin beş yüz doksan yedi ziyaretçi gezdi. UNESCO Dünya Mirası listesindeki Göreme Açık Hava Müzesi'nin içinde yer alan Karanlık Kilise, İncil ve Tevrat'ta yer alan bazı sahnelerin on birinci yüzyıl sonlarında duvar ve kubbelerine yansıtıldığı canlı renklerini muhafaza eden freskleriyle ön plana çıkıyor. Tarihi yapı uzun yıllar kapalı kaldıktan sonra restorasyon çalışmalarının ardından bin dokuz yüz doksanda yeniden ziyarete açıldı. Doğum, Beytülhalim'e yolculuk, vaftiz, Lazarus'un diriltilmesi, Kudüs'e giriş, üç müneccimin tapınması, son akşam yemeği ve İsa çarmıhta başta olmak üzere çok sayıda sahnenin yer aldığı freskleriyle turistlerin dikkatini çekiyor.
Şimdiki haberimiz Düzce'den geliyor. Serinlemek için tercih edilen Melen Çayı'na gidiyoruz.
Ülkemizin cennet köşeleri hem maceracı adrenalin tutkunlarını hem de doğa severleri mest ediyor. Düzce'de macera severler Melen Çayı'nda rafting yaparak hem serinledi hem de eğlenceli vakit geçirdi. Hava sıcaklığının otuz dereceyi aştığı Düzce'de rafting yaparak serinlemek isteyenler Cumayeri ilçesi dokuz Değirmen mevkiindeki Melen Çayı'na geldi. Botlarını suya indiren adrenalin tutkunları on altı kilometrelik parkurda heyecanlı anlar yaşadı.
Şimdiki haberimiz Gediz Deltası'ndan. Flamingolar burada rengarenk görüntüler oluşturuyor.
kırk bin hektarlık yüz ölçümüyle Gediz Nehri'nin taşıdığı alüvyonların İzmir Körfezi'nde birikmesi sonucu oluşan Gediz Deltası, flamingolara da ev sahipliği yapıyor. Önemli kuş alanı ve önemli doğa alanı olarak koruma altına alınan delta, çayırları ve sulak alanlarıyla geniş bir biyoçeşitlilik sunuyor. Delta'nın sakinleri arasında bulunan flamingolar, deltada barınma ve beslenme ihtiyaçlarını karşılıyor. Flamingolar beslenmeleri sırasında A L G ve tuzlu su karidesi gibi karotenoid açısından zengin besinlerden emdiği pigmentler büyüdükçe tüylerine yerleşerek kuşlara o meşhur pembe rengini veriyor.
Şimdiki haberimiz Bartın'ın dünyaca meşhur lav sütunlarından.
Dünyada sadece Kuzey İrlanda, İskoçya ve Kaliforniya'da olduğu bilinen lav sütunları diğer örneklerinden farklı şekilleriyle Bartın'ın Güzelcehisar köyünde de var olmasıyla ziyaretçilerini şaşırtıyor. Bartın'da seksen milyon yıl önce volkanlardan akan lavların soğuyup kristalleşmesiyle oluşan bazalt kayaların yer aldığı Güzelcehisar Bazalt Sütunları Tabiat Anıtı ilgi görüyor. Yeşil orman örtüsüyle denizin bütünleştiği lav sütunları beşgen ve altıgen şeklinde oluşumlar gösteriyor. seksen milyon yıllık doğa harikası lav sütunlarının genişliği elli ila yüz santimetreye, uzunluğu yüz metreye kadar ulaşıyor.
Erzincan'da üç bin rakımdaki Munzur Dağı'na çıkanlar yazında kışında erimeyen karda kayak yaptılar.
Kavurucu sıcaktan bunalan bir grup arkadaş Erzincan'daki üç bin rakımlı Munzur Dağları'nın zirvesine çıkarak yaz kış erimeyen karda kayak yaptı. Sıcağın etkisinden kurtulmak için buraya gelen gençler yazın ortasında karda serinlemenin keyfini yaşıyor. üç bin iki yüz rakımdaki Ergan Dağı'nın kar kütlelerinde kayak ve snowboard yapan gençler güneşin etkisini arttırması üzerine eriyen kar sularından oluşan göle de girip serinlemeye çalıştı. Şortlarını, cross motorlarını yanlarına alan macera tutkunları Ergan Dağı'nın zirvesine çıkarak on iki ay boyunca erimeyen karın üzerinde keyifli zaman geçiriyor.
Şimdi haberimiz Rize'den, doğa severlerin çok sık ziyaret ettiği Çifteköprü köyünden.
Karadeniz'in yemyeşil yamaçları arasında Rize'nin İkizdere ilçesine bağlı Çifteköprü köyü dört mevsim boyunca doğa severleri büyüleyen bir cennet köşesini andırıyor. Şehir hayatının karmaşasından uzakta, doğanın dinginliğine sığınmak isteyenler için burası adeta saklı bir vaha. Çifteköprü, bin yedi yüz metreyi aşan rakımıyla ziyaretçilerini serin bir yayla iklimiyle karşılıyor. Vadilerin derinliklerine uzanan gür ormanlar, coşkun akan dereler ve yılın her mevsimi canlılığını koruyan çam ağaçları burayı adeta bir kartpostal manzarasına dönüştürüyor.
Şimdi haberimiz Kuşadası'ndan geliyor. Öküz Mehmet Paşa Kervansarayı'na götüreceğiz sizi.
Aydın'ın Kuşadası ilçesinde yer alan ve bin altı yüz on sekiz yılında Sadrazam Öküz Mehmet Paşa tarafından inşa ettirilen Öküz Mehmet Paşa Kervansarayı tarihe tanıklık ediyor. Moloz taş ve devşirme taş malzeme kullanılarak inşa edilen yapı kalın ve yüksek duvarlarıyla dikkat çekiyor. Günümüzde de sağlamlığını koruyan kervansaray, çeşitli kültürel ve sanatsal etkinliklere ev sahipliği yaparak hem yerli hem de yabancı ziyaretçilerin ilgisini çekiyor. Türk konukseverliğinin simgelerinden biri olarak kabul edilen Öküz Mehmet Paşa Kervansarayı, Kuşadası'nın tarihi dokusunu yaşatmayı sürdürüyor.
Şimdi haberimiz Kayseri'den Avla Kanyonu'na gidiyoruz. Yürüyüş yapmayı sevenler soluğu bu kanyonda alıyor.
Doğal güzellikleriyle saklı bir cenneti andıran Kayseri'nin Yeşilhisar ilçesindeki Avla Kanyonu, doğa yürüyüşü yapmak isteyenlerin yeni rotası haline geldi. Yaklaşık üç kilometrelik güzergah boyunca yer yer bir kişinin bile zor geçebileceği altmış santimetreye kadar daralan kanyonda yürüyen turistler yüksekliği on beş metreyi bulunan inişli çıkışlı koridorlarda ilerliyor. Doğa tutkunlarının yanı sıra fotoğraf meraklılarını da cezbeden kanyon, rengarenk görüntüsü ve kartpostalları aratmayan manzaralarıyla görenleri kendine hayran bırakıyor. Düz bir platonun ortasında sarp kayalıkların arasında kalan doğa harikası, güneş ışınlarının kırılmasıyla oluşturduğu renk cümbüşüyle ziyaretçilerine eşsiz manzaralar sunuyor.
Şimdiki haberimiz ise Topkapı Sarayı'ndan geliyor. Topkapı Sarayı'nı gemimizin güvertesinden çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ve Karaağalar Koğuşu var burada. Restorasyonu tamamlanarak İlk kez ziyarete açıldı. Topkapı Sarayı'ndayız.
Milli Saraylar Başkanlığı'na bağlı Topkapı Sarayı'ndaki Karaağalar Koğuşu restorasyonu tamamlanarak tarihinde ilk kez ziyarete açıldı. Harem-i Hümayun'da devam eden konservasyon ve tefriş sürecinin tamamlanmasıyla ziyarete açılan Karaağalar Koğuşu, haremde padişahın ve ailesinin güvenliğinden sorumlu kara ağaların yaşam alanı olarak hizmet veriyordu. Üç katlı yapısı, Edirnekari dolapları ve döneme özgü iç düzeniyle öne çıkan Karaağalar Koğuşu hem mimari hem de sosyokültürel tarih açısından taşıdığı değerle de dikkat çekiyor. Ziyarete açılan koğuşta yalnızca mimari ögeler değil, döneme ait eşyalar, arşiv görüntüleri ve duvar resimleriyle de zengin bir anlatım sunuluyor.
Şimdi sizleri Antalya'ya, Side Antik Kenti'ne götürüyoruz.
Antalya'nın Manavgat ilçesindeki Side Antik Kenti'nde yapılan yatırımlarla bir yandan tarihi doku gün yüzüne çıkarılıyor, bir yandan da ziyaretçilere eşsiz bir görsel sunuluyor. Yarımada şeklinde olan ve antik dönemdeki Pamfilya'nın en önemli liman kenti olan Side, bin dokuz yüz kırk yedide başlatılan kazı çalışmalarıyla her yıl farklı bir yüzüyle ziyaretçilerini ağırlıyor. Kültürel mirasını doğal güzellikleriyle birleştiren nadir destinasyonlardan biri olan kent, gece müzeciliğiyle özellikle gün batımı sonrası çok sayıda yerli ve yabancı turisti ağırlıyor. Gündüz sıcak havadan kaçan ziyaretçiler özellikle ışıklandırmayla aydınlatılan antik kentte gece geçmişe yolculuğa çıkıyor.
Şimdi sizleri Antalya'ya, Kaş'a götürüyoruz.
Antalya'nın Kaş ilçesinde yer alan Uçarsu Şelalesi ve Yeşilgöl, doğal güzellikleriyle sıcak yaz günlerinde serinlemek isteyenlerin uğrak noktası haline geldi. bin sekiz yüz metre rakımdaki Akdağ'ın yamaçlarında eriyen kar sularının beslediği Yeşilgöl ve şelale, soğuk suyuyla yazın kavurucu sıcaklarından bunalan bölge halkı ve turistleri serinletiyor.
Gömbe Ovası'na doğru akan, toplam alanı elli dekar olan göl, yeşilin tüm tonlarını barındıran rengiyle ilgi görüyor. Akdağ'ın eteklerinden ve Yeşil Göl'den gelen kaynakların birleşmesiyle elli metre yükseklikten beyaz köpükler saçarak akan Uçarsu Şelalesi, Gömbe ve Elmalı Ovalarına hayat veren Çayboğazı Barajı'nı da besliyor.
Şimdiki haberimiz ise Samsun Bafra'dan.
Samsun'un Bafra ilçesindeki Batık Minare çevresi, doğal güzellikleri ve su üzerinde yapılan çeşitli aktivitelerle ziyaretçilere eşsiz bir deneyim sunuyor. Bafra ilçesine bağlı Boğazkaya mahallesinde Kızılırmak üzerinde Derbent Barajı'nın kurulmasıyla su üstünde kalan tek yapı olan Batık Minare çevresi su sporlarına ev sahipliği yapıyor. Hafta sonu tatilini değerlendirmek isteyenler hem spor yapma hem de doğayla iç içe huzurlu zaman geçirme fırsatını buluyor. Bölge özellikle kano ve kürek sporları için ideal bir ortam sağlarken su sporları meraklıları için de yeni bir cazibe merkezi haline geldi.
Ülkemizin en güzel tatil adreslerinden biri Muğla. Tatilciler buraya geldiklerinde sörf yapıyorlar, kano yapıyorlar ama aynı zamanda serinlemek için Kadın Azmağı'na da gidiyorlar.
Muğla'nın turistik ilçelerindeki sahillerde sıcak hava dolayısıyla yoğunluk oluştu. Ula ilçesine bağlı Sakin Kent ünvanlı Akyaka'da yerli ve yabancı turistler plajlarda güneşlendi, denize girdi. Bazı tatilciler kano ve rüzgar sörfü yaptı, doğal akvaryum olarak nitelendiren Kadın Azmağı Deresi'nde tekne turlarına katıldı. Tatil için Ortaca'nın turistik Dalyan Mahallesi'ni seçenler günübirlik tekne turlarıyla Dalyan Kanalı'nı gezme ve kaya mezarlarını izleme imkanını buldu. Marmaris'te yerli ve yabancı turistlerin yanı sıra kent sakinleri Uzunyalı, İçmeler, Turunç, Selimiye ve Kızkumu plajlarında yoğunluk oluşturdu.
Ve bir Gezelim nokta com'a daha ayrılan sürenin sonuna geldik. Yayın akışımız Dünyayı Geziyorum'la devam ediyor. Dünyayı Geziyorum'da yarım kalan Afrika turumuza devam ediyoruz. Zanzibar'ı izleyeceksiniz. Muhteşem konu ve görüntüler sizi bekliyor. İyi seyirler.